Değerli basketbol severler, CBL Ankara Kurumlar Arası Basketbol Ligi'nde 12. hafta karşılaşmaları günün ilk açılış maçı az önce tamamlandı. Bilkent Cyberpark Garanti BBVA arasında oynanan karşılaşmayı Bilkent Cyberpark kazandı. Mehmet Yiğit Zayıf yanımızda.
Evet.
Yiğit, neler söylemek istersin maçla ilgili?
Valla maçımız ilk başlangıçta birazcık çekişmeli başladı. Ondan sonra biz kendimiz ilerleyen süreçte maçı çevirdik diyelim. Kendi lehimize döndü daha sonra. Sonrasında da akan oyun içerisinde fark yavaşça açıldı. Ve bizim için son kısma kadar rahat bir maç gitti. Bu şekilde.
2'de 2 ile yolunuza devam ediyorsunuz.
Aynen öyle. Güzel başladık. Güzel devam ediyor. İlerleyen maçlarda da inşallah aynı seriyi devam ettirmeyi planlıyoruz.
Başarılar diliyoruz, tebrik ediyoruz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun. Değerli basketbol severler, 12. hafta karşılaşmaları devam ediyor. Yine çok keyifli bir karşılaşma Türk Traktör ve Man takımları arasında oynandı. Türk Traktör'ün başarılı oyuncusu Soner Salman yanımızda. Soner, tebrik ediyoruz öncelikle.
Sağ olun abi. Teşekkürler.
Neler söylemek istersin maçla ilgili?
Güzel maçtı. İlk maçı kötü kaybettik. Biraz moral kazanmamız gerekiyordu. Bugün onu kazandığımıza inanıyorum. Önümüzde iki maç daha var. Onlar da umarım böyle geçer.
Sen de çok iyi oynadın 30 sayının üzerinde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ ol Soner.
Görüşürüz.
Değerli basketbol severler, artık 12. haftada kapanışa doğru yaklaşıyoruz. Günün 4. maçı Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Eti Maden takımları arasında oynandı. Yanımda Ulaştırma Bakanlığı'nın başarılı oyuncusu Mertcan Güzelipek var. Mertcan, tebrikler öncelikle.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Neler söylemek istersin maçla ilgili?
İkinci grupta bütün maçları kazanmak için yola çıktık. Bugün de gerçekten zorlu bir mücadele oldu. Rakibimize tebrik ederim. Onlar da iyi mücadele ettiler. Ama maçın başından sonuna kadar oyunun kontrolü bizdeydi. Takım arkadaşlarıma, antrenörümüz Timuçin abiye, bizi destekleyen, hiç yılmadan, iyi günde kötü günde bizi destekleyen taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bu galibiyet onlara armağan olsun.
Tebrik ediyoruz, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın Mertcan.
Sağ olun.
Değerli basketbol severler, günün son karşılaşması çok keyifli bir maçtı. Seri A mücadelesinde Havelsan üstünlüğüyle tamamlandı karşılaşma. Yanımızda Tolga var. Tolga, tebrikler öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Aselsan'ı yenerek yolunuza devam ediyorsunuz.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Aselsan çok saygı duyduğumuz ve iyi bir takım. Turnuvanın da bence favorilerinden biri. O yüzden onları yenmek bence çok önemli. Hem de iyi bir oyunla kazandığımızı düşünüyorum. O yüzden takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bence maçın başından sonuna kadar kontrol bizdeydi. Ve hak ettiğimiz bir galibiyet aldığımıza inanıyorum. Bir de şey söylemek istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki.
Bugün eşimin doğum günü. Bu galibiyet de ona armağan olsun. Onu da buradan sizin aracılığınızla söylemiş olayım.
Biz de kutluyoruz eşinizin doğum gününü. Bu arada yeğeniniz herhalde.
Çok teşekkürler.
Ona da soralım.
Evet, bu da...
Sen neler söylemek istiyorsun maçla ilgili?
Can. Bence çok güzeldi. Özellikle de dayım çok fazla ilk yarıda üçlük attı. İkinci yarıda daha iyi olabilirdi ama yine de güzel bir maç sergiledik. Pekmez diye bir lafım vardı. Onu uyguladım ve Havelsan'a çok sayı attırmamaya <laughs> çalıştım. Böylelikle yenmeyi başardık. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz ama seni de tebrik ediyoruz. Gayet güzel bir maç yorumu aldık.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir kez daha eşinizin doğum günü kutlu olsun.
Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başarılar, tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.